Bu taraftayız.
Rapor veriyorsunuz bu şekilde. Eğer
Geçebilirsin tabii.
Herkes çeksin de ben sadece buraya.
Uzun zamandır Söke'mize kazandırmaya hedeflediğimiz, çok fazla emek ve uğraş verdiğimiz Büyük Menderes Tarım Ürünleri Lisans Depoculuk A Ş'nin on üç aylık kısa bir sürede hizmeti açmanın, inanın başarmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Geçen hafta Ticaret Bakanlığımızdan gelen denetim heyeti depomuzun durumu ve koşullarını incelemenin sonucunda lisan, lisans almaya hak kazandığımızı ilettiler.
Yoksa sorun yok.
Ali aldırsam içeri.
Tamam.
Bilginiz olsun.